Mehmet Karaca Başkanımızın zamanında da buraya kadar yapılmıştı.
Evet, buranın hikayesini hatırlıyorum ben Zeydi abiden ta o dönemde.
Evet. Çocuklara da evet.
Programa alındıydı değil mi başkanım burası?
Şuradaki e, Mertep alanı.
Bunu
Alacabal'dayız.
Ha, evet.
Yani Allah korusun burada bir şey olsa var ya.
Bir de su geliyor.
Burayı bizim halletmemiz lazım. Nasıl hallediyorsak halletmemiz lazım müdürüm.
Neler yapar orada?
Sen raporu hazırla, direkt biz görüşelim o zaman.
Neler yaparlar?
Size bir video göstereyim başkanım. Sakarya tarafından gelen eksel yönünden geliyor. Bak şurada araçla geçiyor. Köprümüz yok. Bu alanda bir kilometre derede.
He, bunu bana gösterdiler bu videoyu.
Ha, köylü
Hiçbir şey istemiyorsunuz mu? Helal olsun size var ya. Hadi iyi Ramazanlar. Ya abi onları bir liste yapıp parça parça eritelim ya yani.
en güzeli.
Müteahhit ben başlayacağım, Ali Bey başla demeyince başlayamıyorum diyor.
Şimdi ben de Erbaa'dayım. Yok, Kuruçay'dayız. Kuruçay'dayız. Yalnız buranın çayı kuru değil, yaş. Bir, bir bentin üstündeyiz. Abi burada araçlar biraz çalışmış sonra geri çekilmiş. Evet. Kısa zaman ne zaman? on beş gün, on beş gün burası için uygun değil. Hemen olması gerekiyor. Şurayı bir videosunu çek de Ali Çetinkaya'ya bir atalım.
Komple temizlenmesi lazım bu buranın. O yani
Tamam.
Temizlenme şu, bak detaylı anlatacağım. Sallama kepçe gelecek.
kupkuruydu. He, sallama gelecek. Eskavatör gönderdi.
Kamyon gelecek.